Böyle olmaz lazım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere böyle Peugeot göstereceğim. Biliyorsunuz biz enjektör kaçakları konusunda pek çok video çektik. Bu aracımıza da yaklaşık bir sene önce enjektörle alakalı bir işlem yaptık. Şimdi bununla alakalı abimiz dedi ki 6-7 ay sonra ben tekrar yağ gördüm. Bu enjektörlere bakabilir miyiz dedi. Bize dedi ki tabii ki de bakabiliriz. Niye bakmayalım? Sonuç olarak biz yaptık bunu. Bakalım başka bir yerden mi geliyor, nereden geliyor diye. Bugün bu aracı test edeceğiz hep birlikte. Daha farklı işleri de var. Enjektör keçeleri vesaire bu arabanın ters takılmıştı. Bunları da çekmiştim. Şimdi buraları kuruttum. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Kuru, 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 kuru. Her yer kuru. Ama ilk geldiğinde tabii ki bu taraf yağydı. Abimizin bize söylediği şu iki kısımdan yağ geliyor ama benim şüphelendiğim çok farklı yerler var. Bunlar arkadaşlar test edeceğim, göstereceğim sizlere. Nereden geliyor, nedir diye. Biraz devirli kullanmam gerekiyor. Testin sonunda da hep birlikte bakacağız. Bir küçük kullandım, az bir şey. Yani 1 kilometre 2 kilometre gibi bir sıkıştırma yaptım. Dedim ki hani varsa bir sorun çıksın meydane, ama çıkmadı meydane. Şu anda yok. Bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yuvalar bozuk olma şansı var, bagaların bozuk olma şansı var, keçelerin tutmama şansı var arkadaşlar. Ben genelde bu işlemi yaparken araçları yatırıyorum ki oraya yaptığım işlem tam anlamıyla kurusun. Sonuç olarak ben de oraya ilaç sürüyorum. İlaç da boşluk kalabiliyor. Bu denli yağ kaçakları meydana gelebiliyor ama tabii ki de 6 ay sonra değil. Eğer varsa kaçak zaten var. Motor sıcak çalışan bir malzeme. Sonuç olarak biz de oraya conta kullanıyoruz. Bu contaların ömrünün ne kadar olduğunu biz üretmediğimiz için net bir şekilde konuşamıyoruz. Bu bir sene de gidebiliyor, 2 sene de gidebiliyor. Yani bu konu hakkında çok fazla bir yorum yapamayacağım işin açıkçası ama sonuç olarak biz bu yağ kaçağını bir şekilde kesiyoruz. Sonrasında başlayanda zaten arayacağız bu araçlardan. Şuralarda falan terletmeler var. Bu nereden kaynaklandığını bilmiyorum ama şuraları da bir yıkayacağım adam akıllı. Ondan sonra testimizi gerçekleştireceğiz. Ben bir aracı devirli kullanayım, test edelim. Bakalım nerelerden nerelere yağ basıyor. Arkadaşlar şimdi size teste çıkıp geliyorum. Her seferinde buraları temizlemek zorunda kalıyorum. Yağ nereden geliyor diye araştırırken aklıma, daha doğrusu gözüme bir yer takıldı. Bakın şu iki kapağın ortası sürekli yağlanıp duruyor ve cıvata yağ alıyor. Bu görmüş olduğunuz kapak kübütö kapağı ve birbirine pres geçme. Sadece burada değil, aynı zamanda burada da yağ var. Bakın pres geçme. Ve şurada yağ kabarcığı çıkıyor. Ve bu boylu boyuna gidiyor arkadaşlar. Arka tarafta da keza aynı şekilde.
Yani enjektörlerinden yağ geldiğini düşünmüyorum. Ama şurayı şöyle sizlere göstereyim. Bakın buranın enjektörle bir alakası yok. Şimdi tekrardan teste çıkacağım. Çünkü yıkayıp yıkayıp bulamadığım için bakın buralarda herhangi bir problem yok. Kübüte kapağını yüksek ihtimalle değişeceğim gibi gözüküyor. Yani enjektörlerde bir sıkıntı çıkmayacak gibi. Neyse bir daha teste çıkalım da en azından dedim ki hani burayı hem kendi gözümle hem de kamerayla çekeyim ki sonrasındaki testten sonra sizlerle de paylaşayım. Olur da böyle bir arızayla uğraşırsanız size de kılavuz olmuş olur. Bakın enjektör tüplerinde hiçbir şey yok. Normal şartlarda bunu durdurma şansınız yok. Hani cıvatadır, keçedir bu tarz şeyler kaçırırsa buradaki yağın durdurma şansınız yok. Öyle söyleyeyim size yani. Bir iki kere dolaşırsınız orada yağ birikir. Yürür çünkü bu motorda yağ. Öyle bir cins bir motor bu. Şimdi gidelim teste. Bu video çektiğimiz yerlerin basınçtan sonra ve deviri kullandıktan sonra bir de öyle bakalım nerelerinden ne kadar sızdırma var. Şu an aracı testteyim. Şuna baksanıza ya. Vur vur. Dumanı görüyor musunuz bilmiyorum ama şu alt kısımlarda ne kadar yağ olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın. Kübüte kapak buradan egzoz kısmına doğru yağ akıtıyor. Bakın şuralardan. Hatta şuradan daha mı rahat görürüz? Bu yağ da inanılmaz derecede bir koku yapıyor. Bu motorda normalinden fazla bir güç var. Yani yazılım var arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla ısınıyor. Ben bu motorun sevmediğim yanı ne biliyor musunuz? Küvete kapağı, emme manifoldu komple plastik. Turbo boruları plastik. Çoğu plastik yani. Baktığınızda %35 plastik kullanılmış diyebilirim. İşte bu da beni sinir eden noktalardan biri. Çünkü yazılım attığınızda araç normalinden fazla ısınıyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Bu araba çok gergin. 2500 devir, 3500 devir mecburi kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Gaz pedalı size bu hissi veriyor çünkü. Araba uçuyor resmen. Ama enjektörlerim de şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde sızdırma yok. Fakat buradaki dumanı gördünüz. Ve şuradan gelen yağı da görüyorsunuzdur umarım. Küvete kapağını değiştirmeyi düşünüyorum. Ve buraya normal gelmedim yani. Basa basa geldim. Bir şey olsaydı kesinlikle görmem gerekiyordu. Neyse bakacağız. Bakın mesela şu görmüş olduğunuz yer turbo basıncından etkilenip şuraya bile yağ atıyor yani. Şu kısma bakın, şu kısma bile yağ geliyor. Basınçtan etkilenip ara açılıyor yani. O derece güçlü bir motor. O bile buradan yağ biriktiriyor. O yüzden yağ bulma konusunda biraz zorluk çekeceğim gibi.
Ama buradan bariz bir kaçağım söz konusu. Aramalara devam ediyoruz. Kübüte kapağını şöyle göstereyim sizlere. Aşağıya doğru nasıl yağ sızdırdığını. Buradan da tabii ki egzoz manifolduna gidiyor, turboya gidiyor ve oradan da buhar atıyor. Zaten yoldaki buharı gördünüz zaten hepiniz. Kübüte kapağı daha öncesinden değişmemiş arkadaşlar. Orijinal bir kübüte kapağı gibi duruyor. Bunu değişmemiz gerekiyor. Şimdi sorun şu aradaki conta değil arkadaşlar. Sorun tam da şurada. Bakın. Şimdi buradan eğer kaçırıyor olmuş olsaydı sadece şu ikisinin arası olurdu. Ama şu görmüş olduğunuz bu preslenme bir kapak. Şu görmüş olduğunuz aradan veriyor bu yağı. Bu yüzden arkadaşlar bunu değiştirmek zorunda kalıyoruz. Zaten şuradan da bir kabarcık çıkıyordu. Şöyle göstereyim ve burayı yıkayıp hayırlısıyla bir test edeceğiz. Şimdi sonuç olarak bir yağ kaçağı için bıraktığı için müşterimizi aramamıza hiç gerek yok. Zaten halihazırda bu tarz bir duman sonrasında aleve dönüşebilir. Riskli yani, ne olursa olsun bu kapak değişecek arkadaşlar. Kübüte kapağını bir değiştirelim. Tekrardan bu kısmı komple bir yıkayacağız ve tekrar teste çıkacağız. Herhangi bir problem var mı yok mu buna bakacağız. Şöyle enjektör kısmını tekrar göstereyim sizlere. Normalde arka tarafta da olsa ön tarafta da olsa mutlaka bir yağ kaçağından dolayı buralar yağlanırdı ama görmüş olduğunuz gibi kupkuru. Hiçbir sıkıntı yok, gözükmüyor yani. Şöyle göstereyim sizlere. Kuru yani. Yani yağ kaçağı gözükmüyor. Neyse. Kübüte kapağını bir değiştirelim. Duruma göre çekime devam. Evet. Kapağı şöyle gösterelim sizlere. Birleştiği yer. Bu taktığımız kapak. Buraları yıkadım. Sizlerle paylaşayım dedim. Bakın herhangi bir yağ, hiçbir şey yok. Şimdi test edeceğiz. Ben de orijinal kapak kullandım. Şöyle keza tekrardan enjektör kısımlarını sizinle paylaşayım. Balık spreyi sıktığım için parlak gözükebilir ama yağ yok. Yani siyah bir motor yağı yok. Çünkü burayı temizlerken balık spreyi kullandım. Yani biraz parlamalar var. Şimdi yapacağımız işlem ne? Tabii ki de aracı toplayacağız ve kullanacağız. Burada herhangi bir şekilde yağlanma ve özellikle mesela egzoz kısmına inen ve egzoz kısmından gelen buharlama var mı diye aracı biraz rampaya vurup zorluyor. Benim çomar yok. Ben yine aynı yerdeyim. Bayağı bir bastım. Ama tavuklarım var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Herhangi bir yağ kaçağım yok.
Enjektör dibi diye gelmişti. Bir yıl önce yapılmıştı. Yazıyor yani. Sonuç olarak herkes hakkını savunacak. Bunu da inşallah. Neyse, çok fazla konuşmayacağım yani. Ben konuşurken siyasete vesaire hiç bugüne kadar girmedim. Girmek de istemiyorum ama insanlar mesela bazı böyle küçük şeylerde bile hakkını savunurken büyük olaylarda yani hakkını savunamamada çok geri kalıyor. Bu beni gerçekten üzüyor. Son 20 yılda geldiğimiz nokta çok kötü bir durum yani işin açıkçası. Benim meslektaşlarım, benim mesleğim olsun veya başka bir yer olsun, hakkını savunma konusunda gerçekten çok pasif kalıyor benim halkım. Türk milleti böyle değildi ama nasıl bu hale geldik bilmiyorum. Ya bunu söylemek istedim içimde kalmasın diye. Arkadaşlar, Allah'tan herkese hayırlı eş, hayırlı iş, hayırlı müşteriler diliyorum. Başka da bu Ramazan ayında en iyi dua bu olur diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bu işin de üstesinden geldik her <laughs> zamanki gibi. Yani bir şeyler olur arkadaşlar. Malzemeler değişir, yerine yenisi gelir, takılır. Önemli olan insan kırmamak, kalp kırmamak. Özellikle bu aylarda. Ne bileyim, biraz daha görgülü davranmak. Ne demek istediğimi anlayanlar vardır zaten. Yorumlara çoktan yazmıştır. Ama baktığımızda normal hiçbir şey yokmuşçasına davranan insanlar görüyorum. Yani bizim etnik bir değerlerimiz var. Bu değerlerimizi suistimal edildiğini çok fazla görüyorum. Çok fazla etrafta var. Ne demek istediğimi anlayanlar yorumlar kısmına zaten bunu yazabilir. Bu gerçekten beni üzüyor. Özellikle bu aylarda. Yani yapılması gereken şeylerin yapılmaması veya işte ne bileyim, hani yapmıyorsan bile, örnek veriyorum, gözüne sokma kimsenin, değil mi? Sonuç olarak bunu yapanlar var. Biraz saygı duymamız gerekiyor. Etnik kökenimizi çok fazla kaybettik. Neyse, çok fazla konuşacak şey var ama işimiz gücümüz var arkadaşlar. Hepinizin işi gücü var. Umarım bu videoda faydalı olmuştur sizler için. Dediğim gibi oradan bir problem olsaydı da bunu yapardık ama köpütü kapağı zaten 200.000 kilometre gitmiş plastik olması. Bu arada şunu söyleyeyim. Arabaya yazılım var ya, cuk diye oturmuş. Çok hoşuma gidiyor. Gaz pedalını her ezdiğimde araba kafa kaldırarak gidiyor. Bu gerçekten tatmin edici bir araç kullanım zevki veriyor. Yani her nerede yaptırdıysa abi gerçekten cuk diye oturmuş ve nazar da değmesin. Gerçekten motoru da Allah'a şükürler olsun iyi baktığı belli yani. Kullanıcının da motora gerçekten iyi baktığı ve titiz olduğu belli her yerinden. Yine dediğim gibi bir problem olursa da zaten biz buradayız. Abimiz bizi tercih ediyor ve bu araba şöyle söyleyeyim, Samsun'da değil kilometrelerce uzaktan geliyor. Onu da söyleyeyim. Hani böyle 100 kilometre 150 kilometre civarında bir uzaklıktan geliyor yani. 10-15 kilometre öteden değil. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize bakın arkadaşlar. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin de böyle bir sıkıntınız varsa ki bu araba ortalama 3-4 saatimi belki de almıştır. Belki de daha fazlasını almıştır. Yıka test et, yıka test et. Bu tarz yağ kaçaklarında bu denli bir yıkama ve test sonrasında arkadaşlar net sonuca varabiliyoruz. Çünkü biz de sizlere fazla maliyet çıkartmak istemiyoruz. Bu yüzden zamana ihtiyacımız oluyor. Video uzun olduysa affola. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.